Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere harika harika irmik helvası yapacağım. Tenceremize yarım çay bardağı sıvı yağımızı döküyoruz. 2 yemek kaşığı da tereyağımızı atıyoruz. Tereyağımızı eritiyoruz arkadaşlar. Kabımız geniş olsun, tenceremiz geniş oldukça daha rahat bir şekilde yaparız. Bu yaptığımız irmik helvası 4 kişilik. Tereyağımız eridi arkadaşlar. 1,5 su bardağı irmiğimizi döküyoruz. Bunu iyi bir şekilde kavuracağız irmiğimizi. Çok güzel olacak. Ağır ağır kısık ateşte pembeleşecek. Çok fazla kavurmayacağız. Ağır ateşte, kısık ateşte ağır ağır pembeleşene kadar kavurun. Kavrulmuş irmiklerimizin üzerine yarım kase fındık dövülmüş ekleyelim arkadaşlar. İsteğinize göre ister ceviz, ister fındık, ister badem, arzunuza göre nasıl isterseniz. Ben fındığı seviyorum. Fındığı tercih ettim. Derin bir kaseye arkadaşlar 2 su bardağı şekerimizi ekliyoruz. Şerbetini yapacağız sütümüzle beraber. 2,5 su bardağı süt. Soğuk olacak. Şekerimizi de eriyene kadar çırpacağız içinde. Karıştıracağız. Kavrulmuş irmiğimizi arkadaşlar sütlü şerbetimizi döküyoruz. Şekerimizi iyice karıştırıyoruz. Evet. İçine ilave edeceğiz hepsini birlikte. Şekerlerimiz erisin. Hepsini dökeceğiz.
Ocağımızı kısıyoruz arkadaşlar. Kapağını da kapattıktan sonra irmiğimizi demlendireceğiz. İrmiğimiz hazırdır arkadaşlar. Çok güzel tane tane kıvamında. Harika gözüküyor. İrmik helvamız hazırdır. Ben arasına dondurma koydum arkadaşlar. Yanına da koyabilirsiniz. Böyle çok güzel oluyor. Bizlere afiyet olsun. Arkadaşlar, videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Görüşmek dileğiyle.